İşte A K P ve Muharrem İnce İttifakı. Gerçek bu görüntüyle patladı. C H P'den ayrılarak Memleket Partisi'ni kuran ve Kılıçdaroğlu'nun karşısına aday olarak çıkan Muharrem İnce ile A K P'nin ittifakı deşifre oldu. Sosyal medyada yayılan görüntü her şeyi ortaya çıkardı. Millet İttifakı'nın oylarını böldüğü gerekçesiyle Memleket Partisi'nin Genel Başkanı Muharrem İnce büyük tepkiler geliyor. Bu eleştirilere kulak asmayan Muharrem İnce ise Y S K'ya başvurarak resmen Cumhurbaşkanlığı adaylığını açıkladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la gizli bir ittifak içerisinde olduğu söylenen Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanı adayı olmasına en çok Cumhur İttifakı partilerini sevindirdi. Her ne kadar Muharrem İnce bu iddiaları yalanlasa da sosyal medyada yayılan bir görüntü durumu doğrular nitelikte. Söz konusu görüntüde A K P'ye yakınlığıyla bilinen A Haber, Ülke ve Akit T V gibi kanallar Muharrem İnce'ye ekranlarında geniş yer ayırırken, Ankara Kuşu isimli sosyal medya sayfası bu görüntüyü, olayı anlayanlar sinyal versin notuyla paylaştı. Öte yandan Kemal Özkiraz A K P'lilerin WhatsApp konuşmalarını ifşa etti. AK Parti Beykoz İlçe Başkanlığı Muharrem İnce'ye yüz bin imza için otobüs kaldırıyor. Muharrem İnce'yi niye bu kadar çok seviyorlar acaba?